Orada kalın.
Şöyle buyurun.
Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun. Hayırlı olsun.
Hadi abi, hadi hadi.
Üstüne şey yap.
Abi baksana kamera var.
Tamam, hadi afiyet olsun.
Biz de çek, biz de çek.
İlimiz Kırşehir Cacabey Meydanı'nda Muharrem ayı dolayısıyla AK Parti İl Teşkilatı aşure dağıtımı gerçekleştirdi.
Orada kalın.
Şöyle buyurun.
Buyurun.
Afiyet olsun.
Başkanım, bugün ilimiz Kırşehir Cacabey Meydanı'nda AK Parti olarak Muharrem ayı dolayısıyla bir aşure dağıtımı gerçekleştiriyorsunuz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Evet, öncelikle merhabalar. İçinde bulunduğumuz mübarek Muharrem ayı münasebetiyle teşkilat mensubu arkadaşlarımızla beraber aşure pişirdik ve birlikte bugün dağıtımını yapacağız. İçerisine sevgimizi, muhabbetimizi ekledik. İnşallah şifa olsun bütün yiyenlere de. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İnşallah. Teşekkür ederiz. Bereketli, şifalı olsun inşallah.
Elimi yakmayın da ne yapayım?
Bekle, öyle kal.
Aşk, muhabbet, şifa olsun tüm yiyenlere.
Tamam değil mi?
Tamam başkanım.
Sıcakmış da yani.
Başkanım, bugün burada Muharrem ayı dolayısıyla aşure dağıtımı gerçekleştiriyorsunuz. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Seher Başkanımın da söylemiş olduğu gibi teşkilatımızın düzenlemiş olduğu Muharrem ayı münasebetiyle aşure dağıtım programındayız. Kendilerine ve teşkilatımıza teşekkür ediyoruz.
Muharrem ayı dolayısıyla bugün aşure dağıtımı gerçekleştireceğiz. Dağıtacağımız aşurelerin birlik ve beraberliğimize vesile olmasını temenni ediyorum. Hayırlara vesile olsun diyorum. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz.
Üstüne şey yap.
Abi baksana kamera var.
Tamam, hadi afiyet olsun.
Biz de çek, biz de çek.
İbo, İbo, gel gel.
Ben aldım mı?
Al, şeref.
Başkanım elinden alalım. Tamam.